Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugün günlerden Sen Çal Kapımı dizisi 22. bölüm. Herkesin sabırsızlıkla beklediği Sen Çal Kapımı dizisinin yepyeni bölümü bu akşam. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Fox'u izleyin ve saatler 20.00 gösterdiğinde Fox'ta olun, ekran başında ve Eda ve Serkan'dan gelen en güzel sahneleri seve seve izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 22. bölüm ve muhteşem kareleri gelecektir. Ve sizler için en güzel fotoğrafları, yepyeni görüntüleri paylaşacağım. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın ki en güzel kareleri ilk önce siz izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım ki beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler.